Nefislerin terbiyesi meselesi emin olun ki İslam'da akide meselesi kadar önemlidir. Nasıl ki Allah yeryüzünde sağlam akideyi yerleştirsinler diye peygamberler göndermiştir. Aynı şekilde insanların nefislerini terbiye etsinler, insanları nefsin kötülüklerinden arındırsınlar diye Allah Azze ve Celle peygamber göndermiştir. Yani la ilahe illallah için peygamber gönderdiği gibi <coughs> insanları terbiye etmek için de Allah Azze ve Celle peygamber göndermiştir. Bakara suresinden şu okuyacağım ayet-i kerimeye dikkat edin. İbrahim Aleyhisselam ile İsmail Kabe'yi yaptıkları zaman, Kabe'yi yükselttikleri zaman İbrahim Aleyhisselam şöyle dua etti İsmail'le beraber. Rabbena وَبْعَسْ ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْهُمْ يَتْلُ عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ اِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. Dediler ki ey Rabbimiz, bu ümmete, yani Muhammed'in ümmetini kastediyor İbrahim Aleyhisselam, onlara kendi içlerinden bir peygamber gönder. O peygamber onlara senin ayetlerini okusun. Onlara kitabı ve hikmeti öğretsin ve onları arındırsın. Nefislerinin pisliklerinden, nefislerindeki kötülükten onları arındırsın. Nefislerini terbiye etsin. İnneke entel azizul hakim. Muhakkak ki sen aziz ve hakim olan Allah'sın. Allah atamız olan İbrahim'in duasına icabet etti. İbrahim'in bu duasını Allah Azze ve Celle kabul etti. <clears throat> Fakat Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de üç farklı yerde bu duaya icabet ettiğini anlatırken şöyle söylüyor Allah Azze ve Celle. Diyor ki, bir tanesini okuyorum Ali İmran suresinden. لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَاِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Kasem olsun ki Allah müminlere kendi içlerinden bir peygamber göndermekle onlara iyilik yapmıştır. Kasem olsun ki Allah müminlere kendi içlerinden bir peygamber göndermekle onlara iyilik yapmıştır. O peygamber onlara Allah'ın ayetlerini okur. Onları arındırır, onlara kitabı ve hikmeti öğretir. Ve muhakkak ki onlar bundan önce bir sapıklık içerisindeydiler diye. Şimdi şu iki ayetin arasında bir fark var kardeşler. Bu farka dikkat edersek zaten bugün anlatmak istediğim konu da kendiliğinden anlaşılmış olacak. Fark şu: İbrahim Aleyhisselam diyor ki Allah'a, Allah'ım onlara öyle bir peygamber gönder ki onlara senin ayetlerini okusun, onlara kitabı ve hikmeti öğretsin ve onların nefislerini arındırsın. Yani nefisleri arındırmayı İbrahim Aleyhisselam en sonda zikrediyor. Allah Azze ve Celle ise bu duayı kabul ettiğini ifade ettiği ayetlerde şöyle diyor. Diyor ki Allah müminlere peygamber göndermekle iyilik etmiştir. O peygamber onlara Allah'ın ayetlerini okur, onları arındırır, onlara kitabı ve hikmeti öğretir. Farkındaysanız Allah bu duaya icabet ederken arındırma işlemini ikinci sıraya aldı. İbrahim Aleyhisselam burada zikretmişti, Allah Azze ve Celle burada zikretti. Niye kardeşler? Yani bundaki hikmet nedir? Çünkü nefisler terbiye olmadığı zaman, Nefisler arındırılmadığı zaman Allah'ın kitabı ve hikmeti, peygamberin sünneti insanlara bir fayda sağlamadığı gibi insanların azgınlığına azgınlık katar, bu kadar. Yani bir insan nefsini terbiye etmediğinde okuduğu Kur'an insanı azdırır. Öğrendiği hadisler insanı azdırır. İnsana bir fayda, bir hayır getirmediği gibi insanı yoldan çıkarır. Diyeceksiniz ki nasıl? Pratik olaraktan bunun bir örneği var mı? Arınmamış nefislere Kur'an bile zarardır diye. Bunun bir örneğini size Tövbe suresinden vereceğim. Tövbe suresinin en sonunda Allah azze ve celle diyor ki: وَاِذَا مَا اُنْزِلَتْ سُورَةٌ فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ اَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَذِهِ اِيمَانًا. Bir sure indirildiği zaman onlar birbirlerine derler ki bu sizin hanginizin imanını arttırdı? Bu onlar dediği adamlar kim? Kardeşler, onlar dediği adamlar Peygamberimizin mescidinde onun dizinin dibinde aleyhissalatu vesselam oturan ve direkt Peygamberimizin kendisini eğittiği insanlardan bahsediyoruz şu anda bu ayet-i kerimelerde. Bir sure indirildiği zaman onlar birbirlerine derler: bu sizin hanginizin imanını arttırdı diye. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ اِيمَانًا وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. Allah diyor iman edenlere gelince Allah azze ve celle onların imanını arttırmıştır ve onlar bir müjde içerisindedirler. Bir rahatlık içerisindedirler diye. وَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ. Kalplerinde hastalık olanlara gelince فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا اِلَى رِجْسِهِمْ وَمَاتُوا وَهُمْ كَافِرُونَ. Kalplerinde hastalık olanların hastalığına hastalık katmıştır ve kafir olarak can vermişlerdir diyor Allah azze ve celle. Düşünün, aynı insanlar Peygamberimizin karşısında oturuyorlar. Onlara ayetleri okuyan peygamber, onlara mucizeleri gösteren peygamber, onların eğitimini bizzat üstlenmiş olan hoca, üstad, peygamber. Fakat bir taifenin küfrü artıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam ayet okuduğunda, hadis okuduğunda başka bir taifenin imanı artıyor. Aradaki fark ne kardeşler? İman edenler ve kalplerinde hastalık bulunanlar. Yani kalbinde hastalık bulunan bir adam Peygamberimizden istifade etmekten daha ziyade Peygamberimiz onun küfrüne küfür katmış oluyor okuduklarıyla. Fakat iman etmiş olan insan ise Peygamberimizin okuduğu şifa ayetlerinden, onu söylemiş olduğu o güzel hadislerden kendisine bir şeyler alıyor. Bu bizim için de geçerlidir. Yani mesela bugün özellikle bunu sürekli tekrar ediyorum. Fayda olduğuna inandığımdan dolayı yine tekrar edeceğim inşallah. Mesela birçok kardeşimiz İslami ortamlara katıldığını, kitaplar okuduğunu, dersler dinlediğini fakat buna rağmen hayatında hiçbir şeyin değişmediği gibi Allah muhafaza bazısı daha da kötüye gittiğini söylüyor.
Yani gün geçtikçe daha kötüye gidiyorum. İşte Müslümanlarla aynı ortama gidiyorum, onlarla kavga etmekten, onların söylediklerine zan yapmaktan, işte onlarla alakalı dedikodu, gıybet yapmaktan istifade edemediğim gibi daha da fazla günaha düşüyorum diye. Bir insan hayır meclislerinde, Allah'ın ayetlerinin okunduğu yerde, peygamberin hadislerinin okunduğu yerde daha kötüye gidebilir mi kardeşler? Mümkün değil. Yani Allah'ın kelamı insanı kötüye götürmez. Fakat nefisler terbiye edilmezse, nefisler tezkiye edilmezse, kendi haline terk edilirse adam peygamberin karşısında azmış. Yani biz bugün Müslümanların sohbet ortamlarında veyahut da günümüz hocalarının dilinin dibinde azmışız veya kötüye gitmişiz. Bunda şaşılacak bir şey yok. Onun için kardeşler, her Müslümanın nefis terbiyesine, nefis tezkiyesine önem vermesi lazım. Bu nefsi nasıl arındırabilirim? Bu nefsi nasıl terbiye edebilirim diye çözümler araması gerekiyor. Dediğimiz gibi akide İslam'da ne kadar önemliyse, peygamberler nasıl ki akideyi yeryüzünde sağlamlaştırmak için gelmişlerse, Allah peygamberlerin görevlerinden bir tanesinin de insanların nefislerini arındırmak, insanların nefislerini terbiye etmek olduğunu söylüyor.